İsmim Yaşar Yıldırım. 27.05.1961 Aşağı Çerçiköy doğumluyum. İlkokulu köyde, ortaokulu Ulus Ortaokulu'nda bitirdim. 3 yıl ara verdik. Ulus'ta lise olmadığı için o dönemde. Lise açıldıktan sonra da Endüstri Meslek Lisesi'ne kaydımı yaptırarak 3 yıl sonra okula başladım. Sonra İnşaat işleriyle ilgilendim. 3 yıl sonra da okula başladıktan sonra da Endüstri Meslek Lisesi'ne kaydımı yaptırarak okuluma devam ettim. Tabii bu arada annem evde yalnız olduğu için evlenmek zorunda kaldım okulda okurken. Üniversitesi Eğitim Fakültesi Yabancı Diller Yüksekokulu'na kaydımı yaptırdım. Tabii o yıllarda baba desteği olmadığı için kendi çalıştığımla Eskişehir'de okula kaydımı yaptırarak kayıt işlemleri uzun sürdü. Tabii o sırada da yurda giremedim uzun süre. Otellerde kalarak 2-3 ayda parayı biriktirmiş olduğum parayı bitirdim.
Doktor ünvanınız nereden geliyor?
Doktor ünvanı 1978-79 yılında migrenim vardı benim. Migren hastalığına bakarken doktor dedi ki senin gözlerin herhalde bu hastalığa sebep dedi ve Ankara'da bir doktora gittim. O da gözlerimin birinin bozuk olduğunu, o sebepten migrenim arttığını söyledi ve ben gözlüğü taktıktan sonra millet doktor demeye başladı. Tabii inşaat işleriyle ilgili olduğum için, iyi bir inşaatçı olduğum için de doktor lakabı öyle kaldı. Hanım ikinci çocuğuma hamile kalmıştı üniversitede okurken. İki çocukla ben üniversiteyi bitiremeyeceğimi düşündüm. Yani biraz da masraflı olduğu için. Okulum da Eskişehir'deydi. Okulu parasızlık yüzünden bırakmak zorunda kaldım. Ondan sonra tekrar iş hayatına döndüm. İş hayatında burada 84 yılında askere gittim. 3 yıl gecikmeli olarak askere gittim. Komando olarak askerliğimi Foça ve Gökçeada'da bitirdikten sonra da iş hayatına yeniden döndüm. Burada işte Ulus Belediyesi, Orman İşletme'nin birçok işlerinin müteahhitliğini yaptım. Daha sonra da o yıllarda ilk mermer dükkanımı açtım. Sanayiye mermer dükkanını kurdum. Mermer ve mobilya, daha sonra da mobilya, imalat ve mermerin 5 tane dükkanım vardı o zaman sanayide. Daha sonra mermer dükkanını işletirken muhtarlığım çıktı. Aşağı Çerçiköy'üne muhtar adayı oldum ve seçimi aldım ve muhtar oldum. Tabii köyde başarılı projelere imza attım. İşte köy konağı, futbol sahası, içme suyu, komple köyün içme suyu şebekelerini yaparak. Çünkü bu başarılarımdan dolayı da o yıllarda yine bir seçim dolayısıyla 1994'te 89-94'te muhtarlığı bitirdim ve Demokratik Sol Parti'den belediye başkanı adayı olmam istendi ve Demokratik Sol Parti'den Ulus Belediye Başkanlığı'na aday oldum.
Mermercilik faaliyetlerini yürütürken bu arada zaten çocukluktan beri hayalim olan alabalık tesisini Aşağı Çeltiköy'üne 1997-98 yıllarında başladım.
İlk defa. Çevrede yok. Çevrede hiç alabalık tesisi yok. İlk defa Ulus'a girdim.
Çevrede alabalık tesisi yok. Zaten
Üretim.
yok, şey de var. Bağdatlı ve şeyde Zaferköy'ünde var. İki tesis var. Onlara da gidip yerlerinde bakarak, onlardan da örnekler alarak kendi tesisimi 2098-99'da kurdum. Daha sonra işte çocukların okulları başladı. Üniversite derken 2-3 çocuğum da üniversite bitirdi. Kızıma turizm konusunda okumasını tavsiye ettim ve o da turizmi bitirdi. Turizm belgesini aldıktan sonra da dediler, baba biz burası atıl kaldı biraz. Biz burayı otele çevireceğiz. Ne diyorsun dediler. Ben de zaten baştan beri düşündüğüm bir şeydi. 2014'te de Küre Davi Oteli'ni başladık. Tabi bu arada iki proje yapmıştım. Biri Küre Davi Oteli, bir projede tarımsal kalkınmada, kırsal kalkınmada manda projem vardı. Manda projesini de o yıllarda sunmuştum. Otelden önce sunmuştum. Türkiye'de belki ilktir. 500 bin lira bağışla, destekle, hibe, kırsal kalkınma desteğiyle projem onaylandı.
Destek iyi be.
Ama ikisinden birisini tercih etmem gerekiyordu. O da otele ağırlık verdik. Diğer projeden vazgeçtik. Manda projesi de bir hayalimdi aslında. Daha sonra iş hayatımı devam ederken CHP'de zaten uzun süre CHP'de 2008-2009 yılında da Cumhuriyet Halk Partisi'nden İl Genel Meclisi'ne aday oldum. Aday olmam istendi daha doğrusu. Rıza Bey'in milletvekilliği döneminde. 2009'da İl Genel Meclisi'ne Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday oldum. Yeterli şeyi alamadık o günlerde, oyu alamadık. Az bir farkla kaybettik. Daha sonra Cumhuriyet Halk Partisi'ne ilçe başkanlığımı olmasını istediler ve ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne ilçe başkanı oldum. 6 yıl ilçe başkanlığı görevini sürdürdüm. 6 yıl sonunda da İl Genel Meclis adaylığımı koyacağım için de ilçe başkanlığını bitirmek zorunda kaldım ve şu anda da işte müracaatımı yaptım, başvurumu yaptım. Halka daha çok hizmetim olabileceğini düşünüyorum. Çünkü tarım, kırsal kalkınma, tarımsal projeler, su, elektrik, yol gibi birçok faaliyetlerin Ulus'ta eksik olduğunu da görüyorum, biliyorum da zaten. O yüzden muhtarlarla da sıkı işbirliğim zaten ilçe başkanlığı döneminden de iyidir. O yüzden bu sefer İl Genel Meclisi adaylığını alabileceğimi düşündüğüm için de bu yola girdim.
Önceki ilçe başkanımız Yaşar Yıldırım 31 Mart seçimlerinde İl Genel Meclisi üyeliğine aday oldu. Kendisine başarılar diliyorum. Başaracağından da eminim. Teşekkür ediyorum.